Ve sosyoloji bölümünden mezun olduğunu söyledi. Bu ünvanla televizyon programlarına katıldı. Birçok ünlü firmaya ait ürünün tanıtımını yaptı. Çocuk psikolojisiyle ilgili danışmanlık hizmeti de verdiğini söyleyen Sönmez, kendi beyanlarına göre fatura da kesmiş efendim. Hmm. Psikologlar ise Hürriyet nokta com nokta tr'ye yaptığı açıklamada psikoloji mezunu olmayanların danışmanlık adı altında hizmet vermesi, fatura kesmesi etik olmadığı gibi suçtur açıklamasını yaptı. Konuyla ilgili Sönmez konuşmuyor. Sadece Instagram hesabından kimseye ispatlayacağım bir durum yok diyor. Sönmez'den, Çağla Düvenci Sönmez'den biz şunu bekleriz açıkçası. Diplomayı, hani psikoloji mezunu olduğunu ispat eden diplomasını sosyal medya hesabından paylaşsa biter olay. Yani o kadar çok konuşuluyor ki.
Fakat şöyle bir durum var. Evet, fakat şöyle bir durum var. Onu da paylaşmakta zorlanacak gibi gözüküyor önümüzdeki bilginin ardından. Bilgi Üniversitesi öğrenci işlerinden alınan yanıta göre Sönmez yirmi yedi Ocak iki bin onda sosyoloji bölümünden mezun oldu.
Sadece sosyal.
Sadece sosyoloji. Okulun verdiği bilgiye göre Sönmez'in diploma numarası da yüz yirmi yedi. Bu kadar detay verdikten sonra onun da bakın psikolog bölümün, psikoloji bölümünden mezun olduğuna dair diploma paylaşması artık gittikçe zorlaşıyor. Ee, yine e, aldığımız bilgilere göre öte yandan Sönmez ile bazı takipçileri arasında bu sebepten dolayı tartışmalar yaşanıyor sosyal medyada. Tartışmalarda Sönmez'in kendisini ağır bir dille eleştiren bazı takipçilere şişko, şizofren gibi ağır ifadeler ilettiği de anlaşıldı. Ee, bu arada telefonla arkadaşlarımız ulaşmaya çalıştılar. Fakat e, Sönmez'in yerine e, babası cevap verdi bize.
Babası
E, adını da söylemeyelim. E, ya kendisi ya da avukatı size dönüş yapacak dedi. Fakat dönüş olmadı. Sönmez Instagram hesabı üzerinden önceki akşam yaptığı açıklamada aklı selim bir insan psikolojik danışmanlık almadığı birinin diplomasını neden bu denli sorgular? Bugüne kadar benden danışmanlık almış kişiler danışmanlık şirketim tarafından faturalandırılmış, vergisi ödenmiş. İki yıldır blogger ağırlık vermem sebebiyle danışmanlıkta vermiyorum diyor. Fakat ücreti de, onu da belirtelim, iki yüz elli T L artı K D V
K D V herhalde bir üç yüz falan geliyor.
geliyor.
Evet, dün sosyal medya hesabından direkt mesaj attık Çağla'ya.
Bize şöyle bir yanıt verdi, okuyalım. Merhaba, maruz kaldığım ağır suçlamalar ve baskının, aileme her yönden yapılan çirkin ithamların, hamileliğimin son haftalarında sağlığıma ve aileme olumsuz etkisi sebebiyle televizyon programlarına ya da herhangi bir yere konuşmak istemiyorum aslında. Bu iddiaları ortaya atan isimsiz ve yer tespit edilememesi için edilememesi için V P N kullanan hesapla ilgili başlattığımız hukuki süreç devam ediyor. Yani bu iddiayı yayan bir hesap var, onunla ilgili davalar başlattık diyor.
Ya hiç davaya gerek var mı? Ben bir yerden mezunsam, diyorsam ki Bilgi
E, aynen öyle, bir tane diploma.
Yani konu uzamaz o zaman.
Üniversitesi psikoloji bölümünden mezunum. Bana da diyorlarsa ki yalancı Müge sosyolojiden mezunsun. Instagram hesabımda ya da her neyse ne mecrada hizmet veriyorsam alın işte diplomam bu. Bu kadar, bitti.
Diyor ki inanın çok zor ve ağır bir süreç benim için yaşadıklarım. Bu insan diyor, yani o fake hesabı açan ve beni karalayan insan üç dört günde böyle bir karalama kampanyası başlattı. Nasıl bu kadar yere eli uzanır, inanın aklım almıyor. Ben kimseyi dolandırmadım. Cebinden parasını almadım. Çocuğuna, ailesine zarar vermedim diyor. Bu hesabı da yazmış. Diyor ki bu hesabı çocuk istismarından tutun da evlilik hayatım hakkında, annem babam hakkında bile ağır ithamlarda bulundu bu hesap. Birilerine olan hırsını benden çıkartıyor. Kendisine müdahale edemeyince bu yüzden bunları yapıyor. Sessiz kalmam en doğrusu olabilir şu süreçte diyor. Çok da fazla konuşmak istemediğini belirtiyor.
Bence konuşmaya gerek yok. Bir tane diploma, bir tane kağıt parçasını Instagram hesabından paylaşacak.
Aynen.
Bilgi Üniversitesi diyor ki sosyoloji bölümünden mezun oldu. O da diyecek ki hayır, iki yıldan beri hizmet verdiğim bölümümle, dalımla ilgili diplomam da budur diyecek.
Psikoloji mezunu.
Ne davaya gerek var, ne üzülmeye gerek var, ne de avukatlar, davalar, hiç bunlara hiçbir şekilde gerek yok.
Çok fazla uzatmaya da gerek yok.
Fakat şöyle de bir durum var. İki yıldan bu yana eğer gerçekten e, sahte ise gidiyorsun, danışıyorsun ama böyle bir yetkinliği yok.
Ya. Dinliyorsun.
Bakın şimdi Tabii. Cevap hakkı doğuyor. Tamam okuduk ama Çağla'ya cevap hakkı doğuyor. Eğer böyle bir şey yapıyorsa, ben psikoloğum diyorsa, insanlara danışmanlık veriyorsa ve bunun üstüne para alıyorsa önce insanın kendi psikolojisine bir bakması gerekiyor.
Bravo. Evet.
Bravo.
Gerçekten önce bir bakacaksın yani sağlığın, akıl sağlığı yerinde mi diye.
Peki şöyle bir durum var. Yıllar önce de doğuda birisi buradan gitmiş, kalkmış İstanbul'dan sahte bir diploma düzenlemiş. O daha tehlikeli, tıp diploması.
Evet. Kaç zaman?
Oo.
Yani fiziksel olarak da işte kalbini dinliyor, tansiyonunu ölçüyor, ilaç veriyor falan.
İlaç veriyor belki.
Bak yemin ederim ki o daha korkunç.
O daha kötü canım.
Yani adamın tansiyonu çıkacak, yanlış ilaç verecek, adamı başka yerlere sürükleyecek. Yani aa ne güzel duvarda ne kadar iyi üniversiteleri bitirmiş diyorsun.
Tabii.
Yani çok var böyle dolan.
Bir de sosyal medya üzerinden e,
Evet. Hiç dolandırıldınız mı?
yalanlarla insanları kandırmak suretiyle bir takım girişimlerde bulunan tipler de var.
Kandırıldınız mı?
Hiç kandırıldınız mı?
E,
Herhangi bir sebepten dolayı.
yani kandırılmanın birçok çeşidi var ama bu tarz bir kandırılmayı yaşamadım.
Başka çeşitte bir şey yaşadın mı?
E, şu an hatırlamıyorum açıkçası. Hatırlamıyorum ben. Sen hatırlıyor musun?
Sen kandırıldın mı Özlem?
Ben sorunca? Yok.
Allah'ın sevgili kullarısınız.
Evet, K P S S bayağı yorumlar geliyor.
Yırtmışsınız yani.
Kuzusu ne diyor? K P S S kuzusu her yerden psikolog olduğu yazıları sildi. Boşuna diyor. Hani bu yüzden hemen sildi. Bütün sosyal medya hesaplarında da psikolog olduğuna dair bir yazı vardı. Bunların hepsini kaldırdı her yerden diyor. Betül de diyor ki atladığınız bir şey var. Yalnız bu kadın psikolog değilse danışmanlık merkezi açılma açmasına nasıl izin verildi? Belli ki mesleğin yasası mı yok acaba diyor. Kadın hiç değilse sosyoloji mezunu, ekonomi mezunu olup ya da lise mezunu olup yaşam koçluğu yapanlar bile var diyor.
Evet, fakat kimseye danışmanlık yapmadığını söylüyor ama programlara çıktı diyor, uzman psikolog olarak diyor. E, bu arada senin dediğin gibi profilinden hemen e, bu yazıyı da kaldırmış ki daha sonra açılacak bir dava falan olursa bir
Tabii.
İspat olmuş.
sıkıntı ve kanıtı olmasın diye.
Evet, e, artık son dakikalara girdik. Sizlerden böyle son cümleleri alalım. Böyle yeni proje, yeni bir şey var mı? Sen yılbaşında